Geç kaldım, geç kaldım. Gelen var mı? Var. Beni havada vurmayın oğlum. Buraya indi iki kişi. Başka gelen var mı? Gördünüz mü siz?
Dikkat etmedim.
Ben de
beş kişiydi değil mi?
Ben iki gördüm bak sarıda. Gerisini görmedim.
Ben beş saydım da.
Aleykümselam, aleykümselam. Botan hoş geldin.
yelek arıyorum ben ya.
Bir West vardı abi orada.
Bakıyorum.
Zaza hiç bakmıyor bunlar. Dikkat et.
Buldum.
Zaza. Zaza. Gitme bak, hiç bakmıyor bunlar. Şimdi bir raporlayalım ya. Yok mu ya bir holo red dot?
Red Dot var bu arada fazladan. Aldım yanıma.
Ben de var.
Zaza var mı info? Ses ver.
Buraya şey at. P beş.
Ya bunlar kaymışlar arkaya doğru. Mikrofonu kapalı ha.
Lan info veriyorum sabahtır. Ah, sabahtır kayıyorlar arkaya.
Nerede?
Ben de peşliyorum diyorum. Şuraya doğru kayıyorlar kanka.
Sağlı yol tarafına bakacağım o zaman.
Orada işte bir takım daha olabilir, dikkat et.
Buraya girmişler.
Yolun karşısına geçiyor. Nak aldı bir tane. Koşanlardan birini nakladı.
Ha solda.
Hangarda hangarda hangarda.
Taşıyor taşıyor Yasin abi. Taşıdı Yasin abi, nakını taşıdı. Koş koş koş. Taşıdı. Yolun ortasından taşıdı.
Şuraya götürdü. Şuraya gel gel.
Evet evet oynuyorum. Yolun arkasında.
Burada lan burada burada burada.
Arkasında, önümde önümde.
Orada ikisiniz.
İçeri mi girmiş oğlum?
Hayır.
İçeri mi girmiş lan bu? Ha buraya getirdim.
Arkasında dedim ya.
Voley'e dönelim hızlı.
Voleye döndüm.
Yeşille tam.
Geliyorum.
O iki kişilermiş bunlar. Ben tek zannediyorum.
Geliyorum.
Ee,
Geldim.
Ee, koşacak. Koşuyor.
Abi cross'um yok ki. Yalvar ki bitirme kardeşim.
Ya bitirsin bitsin bitsin ki hemen gelecek elbet saniye sonra geri.
Duvarda mı, nerede?
İçeride içeride evin içinde. Benim öldüğüm evin yanına.
Tarif et.
Aynen.
Bekle zaten geliyorum.
Üst kata çıkıyor.
Gel da yanıyor. Yanıyor. Yandı o.
Nice.
benim burada var. Benim bura dolu. Bu ev.
Geldim abi.
Marka.
Tamam ikisi de yandı. Turuncuya bakın, turuncuya.
Yo biri yanmadı. Hayır
Tamam bye.
İkisi yandı ya.
tamam tamam. Ben görmedim o infoyu, kaçırdım.
Bye bye bye.
<laughs> Aynı elemanlara.
Ghost değil mi?
Ya boş ver. Bir şey diyemeyeceğim.
Ben lobide de gördüm bu arada. Senin dans yaptıkları.
Emir abi senin...
Evet.
Ah Emir abi sana şey attım buraya.
Beril mi?
Beril attım abi.
Evet. Heh, tamam.
Abi bir tane komp attım abi.
Oo harika.
üç yelek temiz var burada. Ulan ne yapmışım ben adamlara? Açık.
Onlar değil mi Zaza? Dans edenler.
Galiba.
Geliyorlar mı lan? Dönüp dolaşıyorlar ama. Gittiler. Bu kıyafetlerine bakayım abi, anlayacağım şimdi. Dur.
Buradaki değildi. O üstteki bakalım üsttekine.
Biliyorum biliyorum, bu değil mi? Dur abi ben şimdi anlayacağım. Kıyafetini hatırlıyorum ben. Bu değil. Bu da değil. Diğer vurduğunuz nerede?
Ya onda yoktu o kıyafet.
Sen biliyor musun neden bahsediyor? Burada üç temiz yelek var, gel.
Hı hı. Biliyorum, gördüm tipini ya.
Hadi gidelim abi. Oğlum üç çantam var ve ben hiçbir şey alamıyorum abi. Hadi gidelim.
Burada da üç var.
Ben M K oynayacaktım da neyse.
Vereyim mi M K'yı sana gel.
Sende ne var abi?
M K var gel.
S L R istiyor musun S L R?
Olur olur. Gel hadi.
Tamam geldim. Bir dakika o zaman abi. Al abi sana S L R. Full artı full S L R abi. Al mermisini de attı. Dikpetini de attım Emre abi.
Tamam.
Hadi geliyorum bir dakika.
Mermileri al.
Aldım mermileri. Başka var mı orada mermi?
Attım attım evet. yüz tane attım.
Al beni. Beni al. Beni almadın. Beni almadın.
Onlara bir molly attım var ya, cayır cayır yaptım.
Gördü bana bakıyordu pencereden. Direkt bana baktı ben koşarken de. Neyse yapacak bir şey yok N T. Abi şu arabaya.
Aa. Hadi gidelim abi hızlıca.
O zaman şuraya direkt gidelim. Bolde oraya gelsin.
Lumberyard'a olur olur.
Bu arada markımıza gidelim.
Ya da Deka'ya gel. Deka'ya Bolde. Bolde Deka'ya gel. Deka'ya. Bütün sağlam yer.
Dakika şehir içi abi, şimdi bilmediğimiz bir yer olduğu için gelelim.
Ya şimdi orası üstüne doluysa Bolde yerler oradan ben dedim. Yani Deka'da bir sürü yer var kaçacak.
Beni yiyemezler abi, hayırdır ya. Atlıyorum içe. Gel.
Pompalısı var oğlum adamın kesin.
Hadi bakayım. Ha gerçi silahım var değil mi lan?
D B S var.
Oraya giden dip pompalısız çıkmıyor bu arada.
Ee, adam var mı?
Varsa bir çatılarına in, kendini ses etme.
Çünkü çünkü niye? Surprise yapıyorlar. Surprise.
Öyle varsa biraz havada asılı dur.
Adam yok. Yok gibi.
Sağ, aha. Burada kaya var bu arada, sakın bu kayaya çarpma.
<chuckles>
<laughs> Lan Allah'ım.
Ya işte abi Zaza'ya araba verirsen değil mi Emir abi?
Ya uç, uçarken çarpma.
Abi buna yapacağı hiçbir şey yok ya.
Yani ne yapayım?
Var abi ya, bilmediği yolda gitmeyecek abi ya. Şoför adam.
Emre abi az önce kızdı ama bize var. Arabayı sağdan sola vuruyordu sen yok diye yaz.
Yani beni görseydi.
Vallahi ben araba kullanırken Emir abi biliyor yani.
A V M kullanman <clears throat>
Ha, hmm. Ha, ha, da aynen kıskan da. Tipe bak tipe tipe Allah için tipine bak senin ya. Zaza oğlum dudaklarının içine geçmiş lan senin. Emre abi de maskeyi almış hemen ha, kırmızı maskeyi.
Abi
Ben bu diye bir yardım edelim. Lütfunu yapsın.
Araba geliyor arkadan.
nasıl? O ne demek lan?
Yoldan araba geçecek. Yo sağlı gidiyor.
Kanka bir karar ver.
Nerede? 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 Nerede?
Gitti gitti.
Gitti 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 abi gitti.
Nerede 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 nerede?
Nerede? Nerede? Nerede? Nerede? Nerede? Nerede? Nerede? İl İlah mı indi bunlara? Bakayım gerçi alanın alakası yok buranın ama. Sakin ol şampiyon. Volde kitin var mı?
Var abi de sadece bir Y M R'a bakıyor.
Ne? Diye var mı bakayım?
Volde gel sana burada bulacağım.
Al şunu. Ş- Şunu al şunu.
Yok abi yok yok sen
Al şunu al. Al ben buldum buldum.
Volde.
İçeride var ben alacağım.
Aa mini mini. Mini buldum
Volde. Volde.
S
buldum mini buldum.
Çanta üç var.
L R var.
Ha.
Çanta üç var Volde markımda.
Burada Dragunov var.
Oo, ben fullüm abi.
Lavye yok mu? Lavye, lavye.
Nerede Dragon?
Burada abi.
Ha, Emre abi silahını buldu işte tamam.
Ama gideyim ben.
Sen S L R kullanmıyor muydun Emre abi?
Yok be.
Emre abi Dragunov seviyor ya.
E bari deseydin bende Dragunov var. Ben de sabahtır S L R arıyorum.
Vallahi
<laughs>
Burada bir tane daha S L R var.
Cem hoş geldin Cem.
attım buraya eseleri.
Ee, var abi ben buldum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gidek gidek bak gidek. Adana'ya gel gidek.
Aa yelek üç.
Aa.
O drop'a gidelim mi? Drop mu?
Fişek o.
İndik ya o drop'a.
Çöktük bu arada. Şurada bir yerde Lumber Yard'ın içinde galiba.
Takım fena. Aynen.
Volde,
Takım bugün
Zaza yapma bunu
Volde,
yok ediyor.
ya.
Volde bize bir çarpsana Volde.
Zaza, Zaza yapma bunu.
Volde bize bir çarpar
Gene mi?
Kaya mı
mısın?
Gene mi Emre abi?
varmış?
Gene mi Emre abi?
Volde ama gelirken dikkat et bak şurada kaya var kanka. Ona, ona bir dikkat edersin.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Emre abi inme inme inme.
Aha benzin bitti. <laughs>
Ya şaka mısınız ya?
Sıçtık ya.
Araba gidiyor solumuzdan da.
Sağımızdan araç gidiyor.
Durdu durdu. Araba durdu. Araba durdu. Araba durdu.
Tamam dur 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 tamam. C girdi.
Bizi, bizi görmediler. Böyle bizi görmediler. Böyle bizi görmediler.
Bizim arkamızdan arabalar geliyor araba.
Araba araba araba.
Ben öldüm.
Şurada adamlar var şurada markamda.
Yo itledim, bir canı var, bir canı var. Bu araba
O adamın arabasını aldım.
Hiç yok.
niye gitti ya?
Orası iki ha.
Deniyor bana ya.
Emir abi smoke lazım mı?
Her şeyden.
Sollu koşayım, vuralım onları.
Emre abi onlar şimdi burada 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 bunlar biz Burcu.
Oyalı abi aynen. Emir abi gel. Gelme oradan, sollu biraz daha yanaş. Vuracağız birazdan. Abi scope'un var mı Yasin abi?
Var sekiz x'im var, ne oldu?
üç x falan. üç x.
iki var al.
Hiçbir şeyim yok. Aynen. Ver ver ver.
Oğlum ben alıyorum ben alıyorum sana scope dur. altı x aldım sana.
Gel yaka- yakına girek vura bunları.
Gel sağdan gel.
Emir abi gel, ben smoke yolu yapıyorum.
Sağda smoke açtım ya ben.
Kat, kattan sıkıyor.
Bomba açacağım.
Nak nak. Alt kat var.
Üst katta hemen çıkışta sağda. Hemen önünüze çıkacak.
Biri, biri solda. Burada burada altta.
Üst katta, üst kata bir bomba atın. Üst katta biri, bir üst katta bomba atın.
Gel.
Bak bir bombaya iki ne?
Nak. Geliyor alttan. Ha bizimki.
Ben geldim.
Yok
Ben ben.
Okey okey.
lan aman aman aman. Burada burada harf full loot.
Maşallah. Çok hızlısın ha. <laughs>
Hı hı.
Burada full loot. Ve şahsi O L E D
Ay.
on dokuz saniye var.
varmış.
Arabalarla gidelim.
Demek o yüzden ölmemişler. Ben bir first aid alayım da gidelim ya. Bütün smoke'larımı da harcadım.
Var var bunda var. Bunun kankisi kal nerede? Kaldı bunlar.
Hayır hayır şahsi O L E D varmış içinde.
Aslında oyunu varmış.
Gelin abi.
Abi hadi gidelim.
Bu gaz iyi vurur.
Aşama üç, aşama üç vurmaz da beş bena vuruyor, beşe de kalmıyor.
Biraz can acıtır.
Dolu şunu abi arabaya.
Adana merkez patlıyor herkes.
Bak abi bir arabamız takla attı. beş tane adam vurdu ayaküstü, daha ne güzel. Sağda adam sıkıyor zaten.
Yani değil mi Zaza? Bilerek yaptın, bilerek yaptın.
Tabii abi bunlar hepsi planlı şeyler.
Tepeye çıksana böyle.
M on altı bu bot değil mi ya?
Nerede? Bota benziyor.
Allah abi hile de olabilir, bot da olabilir.
Ha drop. Ha,
Aa sağda sağda adam
Adam şurada.
sağımızda sağımızda.
sağda. İkiler botlar ya bunlar, botlar ya.
Hemen sıkayım.
Yok değiller değiller değiller.
Bot değil, bot değil, bot değil, bot değil.
İndim ben, siz devam et devam et devam edin devam edin devam edin devam edin.
Sağımızda adamlar var drop tarafında. Bak burada adamlar durmuş. Bomba falan patlıyor. Tam önümüzde şu.
Ben indim ha.
Tam tam. Tam önümüzde bak, üç yüz beşe bakın.
Burada adam.
Aynen aynen.
Burada markımda.
Burada. Vurduk abi onu.
Ben öldüm.
Ölmezsin.
Kurtarırsa eğer.
Böyle burada.
Abi sollu geliyor adam. Sollu geliyor. Sollu geliyor adam.
Geldim de. Oradaki sıkıntı. Mark'taki.
Ne atıyorum bir?
Bak Mark sarıda.
Ne? Lan o- Sollu gelmiş. Abi sol ev sıkıyor ev.
Arka sıkıyor.
Şu an safe'im, bir smoke atarsınız.
Smoke'um yok. Emre abi smoke at. Emre abi smoke at.
Bir de iki de var adam. Buradan ne böyle?
İkidekini ben vuracağım birazdan.
Abi smoke beni görmüyor.
Görüyor abi galiba.
Görmüyor. Beni görmüyor. Smoke gelmedi Emre abi bize. Buraya smoke atsana kanka kendine.
Ulan smoke gelmemiş be.
Ne atayım ki?
İkidekini vuracağım birazdan. beş saniye verin bana.
Bitiriyor beni. Beni bitiriyor.
Sol üstümüz. Sol üstümüz. Sol üstümüz.
Burayı ben vurdum.
Help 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 help.
Emre abi tut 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 abi.
Hayır görüyor.
Ah be. <laughs>
Lan. Allah'ım ya ya.
Ya arkadaş.
Abi smoke'ta da vurdu beni.
Arkaya doğru kaçın arkaya.
Ben oynadım ya, burayı vuracağım tepeyi.
Ya, oo.
Vurursun vurursun. Direkt pikle kanka. Tek çocuk zaten.
Ada şurada.
Biraz soldaydı galiba.
Markımda markımda.
Oğlum burada kimse yok.
Markımda.
Abi Emir abi niye saldın?
Bırak bırak beni alamaz smoke'suz şu an.
Abi şu an abi.
Sol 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 sol.
Smoke oğlum smoke.
Yasin abi. Sol. Aynen orada duydum.
Burada bir yerde.
Allah'ın kolsuzu.
O smoke'lar ne la? Ersin abi beş saniye var gel, beş saniye var gel, boş ver bunu gel.
Nereye gitti lan bu?
Bin arabaya.
Chris Bambi. Harbi Bambi'sin ya.
Gel abi gel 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 gel.
Geldim ya. Tamam sakin ol. Smoke kalmadı bende de hiç ya.
Bende de kalmadı. Soldan gidiyorum.
O dallama şeyde mi? Şehire girsene şuradan köprüden geç şehre gir.
Buradan gireyim ya diyorum. Ola ola.
Buradan komple sağ yapmam lazım.
Z'leyip oynamayalım ya yani. Yok olmaz.
Oyna oyna gel gel.
Bence sağlı oynarsın sağlı.
Olmaz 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 olmaz.
Bak şu şekilde oyna.
Lan. İçeri mi gireyim direkt diyorsun?
Evet evet.
Bak şurada.
Önüne bak abi.
Bize çıkacak oğlum.
A V M'ye çekmişler.
Tamam onlar koşacak bu arada. Ya böyle line'ım gibi koşacaklar ya da bu şekilde.
Oğlum bunun üstü yok mu lan?
Görürsünüz her türlü. Çatıdaydı Zaza.
Sağlı devam ediyor.
Oha kanka oha yani vallahi oha. Kaç tane yediler gördün mü?
Aha Zaza.
Şelale oldular da.
Zaza, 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 drop var lan burada.
Durdular ha orada.
Abi aldılar galiba bu dropları.
Ne alması oğlum ya?
La yakın ha adam, dikkat edin.
üç kask var abi bunda. Ee, ana drop nerede?
Ben aldım, A V M'yi aldım.
Ana drop orada yok ki. Ana drop nerede?
Bilmiyorum ki. Nerede ben drop hakikaten?
Aa buradaymış. Çık çık çık. Benim hakkım, benim hakkım, benim hakkım.
Yelek uçu basaydım bari lan.
Beyaz kabuk.
Yelek uçu.
Var abi var drop var benim yelek üçüm orada. Full. Burada da var yelek üç.
Kendine bakın.
Burada da var gel. Ha Yasin abi ölüyorsun.
Ananın. Neyse tamam. Seni arka vurdu benim. Bunlar bilmiyor. Gel. Atma bir şey. Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor. Şey vurdu beni. iki yüz otuz beş vurdu.
Abi geç söyledin.
Güzel.
Geç söyledin. Gördüm gördüm de geç söyledin onu. Gördüm.
Oğlum tek attı kas gücüme lan.
Lan.
Ha ne oldu lan?
Bir şey olmadı abi. Okuyup üfledim hızlı kaldırdım. Gel benimle.
Ha hızlı kaldıramaz. Ben kas gücü alayım. Kas güç. Adam tek attı lan koşarken kas gücüme.
Şey diyeyim ben bunları o kadar güzel yılanlarım ki. Dur. Dur. Bomba nerede? Yasin abi izle bak şimdi ben neler yapıyorum.
Zaza. Önümüzde.
Bak. Oyna abi. Bombalarla başla. At bombayı maviye doğru. Arkamız arkamız.
Arkamızda neresi oğlum?
Bir şey duydum. Bir ayak sesi duydum orada. Oyna abi yürü yürü yürü. Oynat beni. Nerede?
Şurada.
Low'da mı? Nerede?
Markın dolabda bak arkasında. A V M'si dikkat, A V M'si var.
Aa ben safe'de değilim. Ben öldüm. Cross koyman lazım. Görmüyorum ki.
Gel gel koş koş.
Abi sağlı da, sağlı da koşamam. Çok güzel. Yasin abi sıkma sıkma. Ben onu göremezsem o da beni göremez.
Tamam öldü o.
Şehrin içi var. Burası var. İçinde geliyor bana doğru dur.
Bu A V M mermilerini al.
Gel sola çık. Gitme önüne doğru.
Yerim güzel ya. Yerim çok güzel hatta. Sen tepeden beni koru şuradan. Bak şu ağacı görüyor musun?
Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Dur sakin. Sen sıkma tamam adam görürsen.
Ben iyiyim, benlik sıkıntı yok da. Birisi içeride ya, yüzde yüz. Nerede?
İçerideki nak da.
İçerideki mi?
Evet.
Tamam ben bunları çıkartmayacağım abi. Molim var ya iki tane. Üç tane hatta. Aynen kanka bak çıktınız şu an bak. Bırak bırak ben Molly ile bak ne yapacağım onlara şimdi. Aa gördüm. <laughs> Yanıyor.
Zaten benim arkam gelecek ha. Saldım onu ben. Tık geri çıkıyorum. Yapma. Sakın ölme.
Gördüm istedim. Ölmedim de abi bu ne açık bir yermiş, sen niye söylemedin? Vay gazlandı, gaza öder. iki ve iki kaldık. Nerede? First aid
Solumdaydı.
Yer üstüm. Sen diyor, seni diyorum. Önümde. Adamsın.